Herkese merhabalar gençler, ben Fenci Annem. İlk ünitemiz Mevsimler ve İklim ile bugün derslerimize başlıyoruz. Dersimize başlamadan önce bildirimlerinizi açmayı ve Fenci Annem kanalına abone olmayı unutmayın diyorum. Bu arada bu notlar benim kendi notlarımdır. Fencicift sitesinden bu notların PDF'sine de ulaşıp tekrar yapma şansınız var. Evet, mevsimler ve iklim konusunu ilk olarak mevsimlerin oluşumunu göreceğiz gençler. Mevsimlerin oluşumunu anlayabilmemiz için dünyamızın şeklini iyi bilmemiz gerekiyor. Dünyamızın önemli bölümleri var, onları iyi tanımamız gerekiyor. Şimdi dünyamız gördüğünüz gibi tam olarak yuvarlak değil. Dünyanın kutuplardan basık, ekvatordan şişkin bir yapısı var. Buna geoid diyoruz. Dünyanın şeklinden dolayı ekvator bölgesi güneş ışınını daha dik, kutup bölgeleri ise daha eğik açılarla alıyor. Bunu şuna benzetebiliriz. Gündüz vakti güneş ışınları daha dik bir açıyla bize ulaşınca daha sıcaktır hava. Ama ikindi ve sabah saatlerinde daha eğik açılarla geldiğinde hava daha serindir. Aynen onun gibi kutup bölgelerine daha eğik açılarla geldiği için daha soğuktur. Ekvatora ise daha dik açılarla geldiği için daha sıcaktır. Yani dünyanın sıcaklık dağılımı farklılık gösterir. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklık değerleri ne olur? Düşer. Bu ilk bölümdü. Şimdi dünyamızın önemli bölümleri var. Bu bölümleri tanıyacağız gençler. Şöyle bir dünya çizecek olursak dünyamızın ortasından geçtiğini varsaydığımız hayali bir çizgi var. Başlangıç enlemi dediğimiz bu çizgiye ekvator adını veriyoruz. Ekvatorumuz dünyamızı iki bölüme ayırıyor. Üstte kalan kısma kuzey yarımküre, altta kalan kısma ise güney yarımküre adını veriyoruz. Bu arada ekvator başlangıç enlemimiz ama bunun dışında aslında 90 yukarıda, 90 da aşağıda olmak üzere 180 tane enlem var. Ama biz bunların hepsiyle ilgilenmiyoruz. Sadece bizim için önemli olan iki enlem daha var. Birincisi kuzey yarımkürede bulunan yengeç dönencesi. İkincisi ise güney yarımkürede bulunan oğlak dönencesi. Bunlar bizim için önemli. Diğerleri önemli değil. Şimdi dünyamızın temel olarak önemli bölümleri bunlar. Bir de dünyamızın dönme ekseni var gençler. Dünyamızın dönme ekseni dik bir şekilde değildir. Şöyle eğik bir şekildedir. 23 derece 27 dakika eğik derecedir. Şimdi buna biz eksen eğikliği diyoruz. Eksen eğikliği de neymiş demeyin. Eksen eğikliği candır. İlerleyen zamanlarda bunun faydalarından bahsedeceğiz. Şimdi buraya kadar dünyamızın önemli bölümlerinden bahsettik. Gelelim dünyamızın hareketlerine. Dünyamızın hareketlerini biz iki grupta inceleyeceğiz. Dünyamızın hareketleri günlük hareket ve yıllık hareket olmak üzere iki şekildedir. Şöyle dünyamız güneş çizersek etrafına da şöyle bir dünyamızın dolandığı Düzeni çizersek şurası dünya, şurası güneş değil mi? Dünyamız hem güneşin etrafında hatırlarsanız batıdan doğuya doğru dolanıyordu, hem de kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru ne yapıyordu? Dönüyordu. Birine günlük hareket, birine yıllık hareket diyoruz. Şimdi sorularda bize sorar günlük hareketin sonuçları nelerdir? Yıllık hareketin sonuçları nelerdir? Günlük hareketin sonuçları deyince aklımıza dünyanın kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru dönüşü, yani 24 saat aklımıza gelir. Buna da biz ne deriz? Bir gün deriz. Bir gün sonucunda ne olur? Gece ve gündüz oluşur. Yerel saat farkı oluşur. Dünyanın bir tarafında gece, bir tarafında gündüz yaşanır. Güneş doğudan doğar. Günlük sıcaklık farkları oluşur. Bunların hepsi günlük hareketin sonucudur. Ve sorularda dikkat edecek olursak günlük lafı geçiyorsa, mesela günlük sıcaklık farkı, günlük saat farkı vesaire diyorsa o zaman kesinlikle bu günlük hareketle ilgilidir diyeceğiz. Dikkat edelim oraya. Şuraya bir yıldız koyalım isterseniz. Tik koyalım. Evet. Şimdi yıllık hareketimize geldik. Yıllık hareketimiz nedir? Yıllık hareketimiz de biraz önce bahsettiğimiz gibi dünyamızın güneş etrafında dolanmasıdır. Peki bunun sonucunda ne oluşur? Biraz da ondan bahsedelim. Diğer sayfaya geçiyoruz. Evet. Şuraları silelim isterseniz artık. Şu kısmı. Evet, sildik. Şimdi burada yıllık hareketten bahsedeceğiz. Yıllık hareket dediğimizde aklımıza ne gelecek? Mevsimler gelecek. Ama sadece yıllık hareket dünyanın güneş etrafında dolanması sonucu mu oluşur dersek hayır. Tekrar çizecek olursak dünyamız güneşin etrafında dolanıyor. Tamam, bu mevsimlerin oluşmasını sağlıyor ama bu tek sebep değil. Bir de biraz önce bahsettiğimiz bir etken vardı. Önemli bir şey vardı. Neydi? Eksen eğikliğinden bahsetmiştik. Eksen eğikliği olmasaydı mevsimler oluşmazdı. Dünya güneş etrafında dolansa bile oluşamazdı. Her yerde aynı mevsim yaşanırdı. Yani mevsimlerin oluşumunun sebebi sadece dünyanın güneş etrafında dolanması değil, aynı zamanda da eksen eğikliğidir. Unutmayın, burası çok önemli. Çok da karşımıza çıkar sorularda mevsimlerin oluşumu hem eksen eğikliği hem de dünyanın yıllık hareketi sonucuymuş. Unutmayalım. Bu arada dünyanın güneş etrafında hareketini gerçekleştirdiği bu yörüngeye biz dolanma düzlemi diyoruz. Elips şeklinde bir yörüngeye sahip, farkındaysanız. Elips şeklinde. Şimdi önemli olan bazı tarihlerimiz var. Çok önemli tarihlerimiz var. Bu tarihlerde neler meydana geliyor? Bunlardan bahsedelim.
Birincisi, tarihlerimizin birincisi 21 Aralık, diğeri 21 Mart, diğeri 21 Haziran ve 23 Eylül olmak üzere 4 tane önemli tarihimiz var. 21 Aralık tarihinde nerede kış yaşanıyor, nerede yaz yaşanıyor? Başlayalım isterseniz. Önce mevsimleri görelim. Mevsimlerden sonra diğer konulara geçeceğiz. Şimdi öncelikle 21 Aralık'ta nerede yaz, nerede kış yaşanıyor bunu bulabilmek için kim güneşe yüzünü dönmüş, kim sırtını dönmüş ona bakalım. Bakın güney yarımkürenin olduğu kısım güneşe dönük ama kuzey yarımkürenin olduğu kısım sırtını dönmüş. O zaman güneş ışınları nereye dik gelecektir? Güney yarımküreye dik gelecektir. Üstelik tam olarak nereye dik gelecektir biliyor musunuz? Az önce size bahsetmiş olduğum Oğlak dönencesi vardı ya. İşte tam olarak Oğlak dönencesine dik gelecektir. Ve bu durumda güney yarımkürede yaz mevsimi başlayacaktır. Kuzey yarımkürede ise kış mevsimi başlayacaktır. Sonra dünyamız batıdan doğuya doğru dönmeye devam edecek, edecek, edecek ve buraya geldiğinde 21 Mart tarihine ulaşacağız. 21 Mart tarihine ulaştığımızda bu sefer yukarıda kış vardı. Kış vardı. Burada kıştan sonra ne gelir? İlkbahar gelir. İlkbahara geçecek kuzey yarımküre. Güney yarımküre ise yazdı. Yazdan neye geçecek? Sonbahara geçecek. Bu arada unutmayın, güneş ışınları nereye dik gelir? Ekvatora dik gelir. Burada eksen eğikliğinin etkisi ortadan kalkar gençler. Yani dünyanın sanki ekseni eğik değilmiş gibi tam olarak nereye düşer? Ekvatora dik bir şekilde düşer güneş ışınları. Sonra devam ederiz. Devam ediyoruz. Buradan geldik, geldik, geldik. Dönmeye devam ediyoruz. Kuzey yarımküreye bu sefer dikkat ederseniz yüzünü nereye dönmüş? Güneşe dönmüş. Güney yarımküre ise sırtına dönmüş. O zaman güneş ışınları nereye dik gelecek? Kuzey yarımküreye, tam da yengeç dönencesine dik gelecek. Yengeç dönencesine dik gelecek. Bu durumda kuzey yarımkürede ne yaşanacak? Yaz başlayacak. Güney yarımkürede ne başlayacak? Kış mevsimi başlayacak. Sonra ne olacak gençler? Buradan dönmeye devam edeceğiz, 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 edeceğiz ve bu durumda tekrar eksen eğikliğinin etkisi ortadan kalkacak ve güneş ışınları tam olarak tekrar ekvatora dik bir şekilde düşecek ve bu durumda kuzey yarımkürede yazdan nereye geçeceğiz? Sonbahara. Güney yarımkürede ise kıştan nereye geçeceğiz? İlkbahar mevsimine geçeceğiz. Şimdi işin bu kısmı mevsimlerle ilgili olan kısımdı. Bir de işin günlerin uzaması kısalması meselesi var. Günlerin uzaması kısalması meselesine gelecek olursak, şimdi tekrardan başlayalım. Şimdi buraya bizim burada 21 Aralık ve 21 Haziran tarihlerimiz gün dönümü tarihlerimizdir gençler. Gün dönümü ne demektir biliyor musunuz? Gündüzlerin veya gecelerin en uzun en kısa olduğu tarihlerdir. Şimdi burada 21 Aralık tarihinde Güney Yarımküre'de yaz başlamıştı ya. Güney Yarımküre'de yaz başladığı için Güney Yarımküre'de en uzun gündüz, en kısa gece yaşanır. Tam tersi Kuzey Yarımküre'de ise En uzun gece, en kısa gündüz yaşanır. Unutmayın 21 Aralık'ta. Sonra 21 Mart'a geldiğimizde güneş ışınları ne oluyordu? Tam olarak ekvatora düşüyordu. Bu durumda 21 Mart tarihinde bütün dünyada gece gündüz süresi birbirine eşit olur. Yani 12 saat gece, 12 saat gündüz olur. O zaman kuzey yarımküre üzerinden gidecek olursak, kuzey yarımkürede burada neydi? En uzun geceydi, en kısa gündüzdü. O zaman burada eşitleniyor. 12 saat gündüz, 12 saat gece. Demek ki buradan buraya doğru gittikçe ne oldu? Geceler kısaldı, gündüzler uzadı. Ta ki 12 saat 12 saat olana kadar. Güney yarımkürede içinde tam tersi. Peki kuzey yarımküreyle devam edecek olursak, burada bütün dünyada 12 saat gece, 12 saat gündüzdü. Sonra 21 Mart'tan sonra ne oluyor? Devam ediyoruz, ediyoruz, ediyoruz. Buraya geldiğimizde 21 Haziran tarihinde kuzey yarımkürede en uzun, çünkü yengeç dönencesine dik düşüyordu, en uzun gündüz, en kısa gece yaşanacak. Güney yarımkürede ise en uzun gece, en kısa gündüz yaşanacak. Yani şu bölgeyle şu bölgede gitgide ne oldu? Geceler kısaldı, gündüzler uzadı. Bu bölümlerde kuzey yarımkürede bu şekilde gerçekleşti. Güney yarımkürede de tam tersi. Sonra devam edecek olursak buradan geldik, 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 geldik. 23 Eylül'e. 23 Eylül'de tekrar bütün dünyada 12 saat gece, 12 saat gündüz yaşanacak ve bu ne demek oluyor? Kuzey yarımkürede tekrardan en uzun gündüzdü. Gündüzler kısalmaya başlıyor, geceler uzamaya başlıyor. Sonra tekrardan 21 Aralık'a geldiğimizde geceler uzamaya devam ediyor, gündüzler kısalmaya devam ediyor ve burada en uzun gece, en kısa gündüz olmuş oluyor. Bu şekilde çocuklar sorularda gece gündüz sürelerini ne yapacağız? Yorumlayacağız. Kuzey yarımkürenin tam tersi içinde güney yarımküreyi düşüneceğiz. Buraya kadar anlaşıldı diye düşünüyorum. Devam edecek olursak son bir bölüm var. Önemli sorularda gelecek olan. Bir de şey var. Gölge boyu. Gölge boyu nereye dik düşer? Nerede gölge boyu kısadır? Nerede gölge boyu uzundur? Şimdi bir yere güneş ışını dik düşüyorsa gölge boyu sıfırdır gençler. Dünya bizim mesela Türkiye yengeç dönencesindedir. Ekvatorun üzerinde yengeç dönencesinin üst kısmındadır. O zaman o yüzden Türkiye hiçbir zaman güneş ışınları dik düşmediği için bizim gölge boyumuz hiçbir zaman sıfır değildir. Nerelerde sıfır olur? Yengeç dönencesine düştüğünde mesela 21 Haziran tarihinde yengeç dönencesinde sıfır olur. Ekvatorda ne zaman sıfır olur? 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde sıfır olur. Ve Oğlak dönencesinde de 21 Aralık'ta ne olur? Gölge boyu sıfır olur. O zaman şöyle bakacak olursak gençler, burada mesela 21 Aralık tarihinde gölge boyu nerede sıfırdır? Oğlak dönencesinde sıfırdır. Yukarı doğru gittikçe ne olacaktır? Gölge boyu uzayacaktır. Aynı şekilde aşağı doğru geldikçe de yine gölge boyu Uzayacaktır. 21 Mart tarihinde ekvatorda gölge boyu sıfırdır. Yengeç dönencesi ve Oğlak dönencesi eşit uzaklıkta olduğu için ikisinde gölge boyu eşittir. 21 Haziran tarihinde yengeç dönencesinde gölge boyu sıfırdır. Yukarı veya aşağı gittikçe gölge boyu ne olacaktır? Uzayacaktır. Ve 23 Eylül tarihinde tekrardan ekvatorda ne olacaktır? Gölge boyu sıfır olacaktır. Bu şekilde aslında işin özü bu. Bunu anladıysak konuyu ne yapmışız demektir? Anlamışız demektir. Şimdi devam edelim gençler diğer sayfayla. Evet, biraz önce ekinoks ve gün dönümü tarihlerinden bahsetmiştik. Gün dönümü tarihinin ne olduğunu söylemiştik. Ekinoksun ne olduğunu da bir daha açıklayalım. Ekinoks demek gece ile gündüzün birbirine eşit olması durumudur gençler. Yılda iki kez tekrarlanır. Birisi 21 Mart'tır, birisi 23 Eylül'dür. Mesela Kuzey Yarımküre için 21 Mart ilkbahar ekinoksudur. 23 Eylül sonbahar ekinoksudur. Güney Yarımküre için ise tam tersi 21 Mart sonbahar ekinoksudur. 23 Eylül ilkbahar ekinoksudur. Yani ekinoks dediğimizde aklımıza ne gelecekmiş? 21 Mart ve 23 Eylül tarihleri gelecekmiş. Gün dönümü tarihleri ise gece ve gündüzün en uzun ve en kısa olduğu tarihler demiştik az önce. Bunlar da neydi? 21 Aralık ve 21 Haziran tarihleriydi. Kuzey Yarımküre'de 21 Haziran'da en uzun gündüz yaşanıyordu. 21 Aralık'ta ise en uzun gece yaşanıyordu. Güney Yarımküre'de 21 Haziran'da en uzun gece, 21 Aralık'ta ise en uzun gündüz yaşanıyordu. Şimdi çocuklar, bazen öğrenciler diyor ki bu mevsimlerin oluşumunda acaba şeyin etkisi var mı? Mesela güneş biliyorsunuz eliptik bir yörüngede dolanıyor dünyamız güneşin etrafında. Bu arada bazen yaklaşıyor, bazen uzaklaşıyor. Mesela şuraya geldiğinde en yakın olmuş oluyor. Güneşle dünyanın arasındaki mesafe. Şuraya geldiğinde ise en uzak olmuş oluyor. Şu tarihe biz gün beri diyoruz. Yani 3 Ocak. 3 Ocak tarihinde en yakın olduğu tarih oluyor. Dünyamızın güneşe en yakın olduğu tarih. Şimdi diyorlar ki o zaman burada yaz mevsimi olur. Ama dikkat edin, 3 Ocak'ta Kuzey Yarımküre'de ne yaşıyoruz biz? Kış mevsimini yaşıyoruz. Tam tersi en uzak olduğunda güneşle dünya arasındaki mesafenin en uzak olduğu tarihte yani 3-4 Temmuz'da ise biz ne yaşıyoruz gençler? Yaz mevsimini yaşıyoruz. O zaman demek ki mevsimlerin oluşumuyla uzaklığın, yakınlığın bir etkisi, alakası yok. Sadece mevsimlerin süresi ne yapabiliyor? Bu durumdan etkilenebiliyor gençler. Burası da çok önemli bir nokta. Sorularda çok karşınıza gelir çünkü, unutmayın. Şimdi sıra geldi bir diğer bölümümüze. Genel olarak özetleyecek olursak 21 Mart, 21 Haziran, 23 Eylül ve 21 Aralık'ta neler meydana geliyordu? 21 Mart'ta Kuzey Yarımküre'de ilkbahar, Güney Yarımküre'de sonbahar başlıyordu. Güneş ışınları ekvatora dik geliyordu. Gece gündüz süreleri bütün dünyada eşitti. Bu arada unutmayın, ekvatorda bütün mevsimlerde yani 365 gün daima nedir? Gece gündüz süresi eşittir. Ekvatorda her zaman eşittir ama diğer yerlerde sadece ekinoks tarihlerinde eşittir.
Öğle vakti ekvatorda gölge boyu neydi 21 Mart'ta? Sıfırdı. 21 Haziran tarihinde kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede kış başlıyordu. Güneş ışınları yengeç dönencesine dik geliyordu. Kuzey yarımkürede gündüzler en uzun, güney yarımkürede geceler en uzundu. Öğle vakti yengeç dönencesinde gölge boyu neydi? Sıfırdı. 23 Eylül tarihinde yine bir ekinoks tarihimiz. Bu sefer kuzey yarımkürede sonbahar, güney yarımkürede ilkbahar başlıyordu. Güneş ışınları yine ekvatora dik geliyordu ve bütün dünyada gene gece gündüz süresi birbirine eşitti. Öğle vakti ekvatorda gölge boyu sıfırdı. 21 Aralık tarihinde kuzey yarımkürede kış, güney yarımkürede yaz başlıyordu. Güneş ışınları Oğlak dönencesine dik geliyordu. Kuzey yarımkürede gece en uzun, güney yarımkürede gündüz en uzundu. Öğle vakti Oğlak dönencesinde gölge boyumuz sıfırdı. Gençler, devam ediyoruz. Evet, şimdi burası çok önemli. Aslında konunun en önemli bölümlerinden bir tanesi bu. Şimdi güneş ışınlarının gelme açısı değişince neler değişiyor? Mesela güneş ışığı burada dik gelmiş, burada ise eğik gelmiş. Bunun sonucunda neler meydana geliyor? Güneş ışığının yere düşme açısı büyüdükçe, yani daha dik geldikçe, büyümesi demek 90 dereceye yaklaşması demek. Aydınlanma çemberi küçülür. Bakın burada eğik açıyla geldiğinde daha büyük bir yer aydınlanmış, burada ise daha küçük bir alan aydınlanmış. O zaman aydınlanma çemberi küçülmüş. Birim yüzeye düşen enerji miktarı artar. Şimdi burada gelen ışın geniş bir alana yayılıyor. Burada ise küçük bir alana yayılıyor. O zaman birim yüzeye düşen enerji miktarı ne oluyor? Artıyor. Burada gölge boyu uzuyor. Burada gölge boyu ise kısa. Hatta tam olarak dimdik geldiyse sıfır. Sıfır oluyor. O zaman gölge boyu ne olurmuş? Kısalırmış. Gündüz süresi burada artar. Burada ise ne olur? Azalır. Yani mesela dik geldiği yerlerde hangi mevsim yaşıyorduk? Az önce hatırlarsanız yaz mevsimini yaşıyorduk değil mi? O zaman gündüz süresi uzar diyoruz. Burayı unutmuyoruz. Çok önemli burası. Peki eksen eğikliği olmasaydı ne olurdu? Bazen sorular da karşımıza geliyor. Eğer eksen eğikliği olmasaydı çocuklar tam olarak şu şekilde dimdik bir çizgimiz olsaydı, eksen eğikliği olmasaydı güneş ışınlarının yeryüzüne düşme açısı değişmezdi bir kere. Ne olurdu? Sürekli ekvatorun çevresine dik bir açıyla, dik ve dike yakın açıyla düşerdi. Ve bu durumda ne olurdu? Her zaman sanki 21 Mart ve 23 Eylül'ü yaşıyormuşuz gibi olurdu. Güneş ışınlarının yeryüzüne düşme açısı değişmezdi. Mevsimler oluşmazdı. Yani ekvatorda hep yaz, kutuplarda hep kış, dönenceler arasında da her zaman neyi yaşardık? Bahar mevsimini yaşardık. Yani 4 mevsimi yaşayamazdık. Gece gündüz süreleri değişmezdi. Hep 12 saat 12 saat olurdu. Gölge boyu da değişmezdi. Hep aynı kalırdı. O zaman eksen eğikliği demek ki iyi bir şeymiş. Kötü bir şey değilmiş. Değil mi gençler? Evet. Bazen grafikler geliyor karşımıza. Grafiklere de bir göz atalım isterseniz. Grafik yorumlama nasıl oluyor? Mesela burada ne yapmış?
Burada mesela bize bir grafik vermiş yengeç dönencesi için. Gölge boyu 21 Mart'ta biraz varmış. 21 Haziran'da sıfırlanmış. Çünkü 21 Haziran'da dik geliyordu hatırlayın. Sonra 23 Eylül'de tekrar uzaklaştı. Biraz gölge boyumuz uzadı. 21 Aralık'ta da Oğlak dönencesine dik geldiği için daha da uzaklaştı. O yüzden en uzun gölge boyumuz yengeç dönencesinde 21 Aralık'ta, en kısa ise 0 oluyor 21 Haziran'da. Tam tersi Oğlak dönencesi için geçerli. 21 Mart ve 23 Eylül'de eşit. 21 Haziran'da gölge boyu en fazla, 21 Aralık'ta ise en kısa diyoruz. Bu arada güneş ışınları dönencelere yılda bir kez, dönenceler arasında ve ekvatora ise yılda iki kez dik düşüyor gençler. Unutmayın. Bu yüzden ekvatorda dikkat ederseniz 21 Mart ve 23 Eylül'de gölge boyu ne olmuş? 0 olmuş. 21 Haziran ve 21 Aralık'ta ise eşit olmuş. Bu bölgeye de biz tropikal bölge diyoruz. Şu arada yengeç dönencesi ile oğlak dönencesi arasındaki şu bölgeye yılda ikişer kez dik düşüyor. Uç noktalara, dönencelere ise yılda bir kez dik düşüyor. Bu aradaki bölgeye de ne diyormuşuz? Tropikal bölge diyormuşuz gençler. Devam edelim. Konumuz bitti. Şimdi birkaç soru çözelim. Sorularımızı da çözdükten sonra bugünlük dersimizi bitirelim. Şimdi ilk sorumuzda ne diyor? Şekillerde diyor dünyanın güneş etrafında dolanırken oluşan iki farklı konumu, tabloda ise hangi yarımkürede oldukları belirtilmeyen eş yükseltilerdeki K ve L şehirlerinin Ocak ve Temmuz aylarındaki sıcaklık ortalamaları verilmiştir. Buna göre tablodaki verilerden ve dünyanın konumlarından yararlanarak K ve L şehirleriyle ilgili yargılardan hangisine ulaşılabilir? Şimdi gençler bakın K şehrinde Ocak ayı ortalaması düşük, Temmuz ayı ortalaması yüksek. L şehrinde ise Ocak ayı yüksek, Temmuz ayı düşük. O zaman kuzey yarımkürede olan sizce hangisidir? Bence K'dir. K demek ki yukarıda bir yerde, kuzey yarımkürede. L ise aşağıda bir yerde, güney yarımkürede. Şimdi buna göre sorularımızı cevaplayalım. Bu arada tarihlerimize de bir bakalım. Burada hangi tarihler? Mesela burada ne taraf yüzünü güneşe dönmüş? Güney yarımküre dönmüş. Demek ki burası 21 Aralık. Burası ise kuzey yarımküre yüzünü güneşe dönmüş. O da demek ki 21 Haziran. Şimdi birinci konumdayken L şehrinde yaz mevsimi yaşanır. 21 Haziran'da K bölgesine güneş ışınları daha dik düşer. Yani daha doğrusu kuzey yarımküreye dik düşer. O yüzden kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede kış yaşanır. L şehri de güney yarımkürede olduğu için yaz değil, kış yaşanması lazım. Bu gitti. İkinci konumdayken K şehrinde kış mevsimi yaşanır. Şimdi burada güneş yüzünü güneşe güney yarımküre dönmüş. O zaman güney yarımkürede L'de yaz, K'de ise kış yaşanır. O zaman doğru cevabımızı ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Cevabımız Bursa. Diğer sorumuza bakacak olursak, Dünya 21 Aralık tarihindeki konumundayken ekvatora eşit uzaklıkta ve deniz seviyesinde bulunan iki şehrin konumu şekil üzerinde numaralandırılarak verilmiştir. Buna göre bu şehirlerdeki birim yüzeye güneş ışınlarıyla aktarılan enerji miktarları hangisine doğru verilmiştir? Şimdi burada biz birim yüzeye düşen enerji demek dik gelmesi demek. Ne kadar çok dik açıyla gelirse o kadar çok birim yüzeye aktarılan enerji artar. Peki burada yüzünü kim ne tarafa, kim yüzünü güneşe dönmüş? Güney yarımküre dönmüş. Peki güney yarımkürede kim var? 2 var. Kuzey yarımkürede kim var? 1 var. Demek ki 2'ye daha dik açılarla gelecek. Birim yüzeye düşen enerji daha fazla olacak. 1'de ise daha az olacak. Yani şıklara baktığımız zaman cevabımız ne olacak? 2'nin fazla 1'in az olduğu cevap Adana olacak. Ve son sorumuz. Yere dik olarak duran bir cismin gölge boyu bir yıl boyunca belirli aralıklarla ölçülerek şekilde grafik elde edilmiş. Dünyanın güneşe göre olan konumları aşağıdakilerden hangisi gibi olursa Mart ve Haziran ayları arasında geçen sürede gölge boyu değişimi grafikteki gibi olur. Şimdi öncelikle bakacak olursak burada gölge boyu ne zaman azalmış, ne zaman artmış? Haziran'da azalmış, Aralık'ta artmış. Demek ki bu kuzey yarımkürede. Peki kuzey yarımkürede olduğunu biliyoruz ama bize diyor ki Mart ve Haziran arasında diyor. Bir de şunu bilmemiz gerekiyor. Mart ve Haziran arası burada hangisiydi? Kuzey yarımkürede Mart ve Haziran. Evet, bakıyoruz Mart, Haziran olmaz. Haziran, Mart olmaz. Haziran, Mart olmaz. Burada Mart ve Haziran'da tam bu bölgede ne olacaktır? Yukarıdaki grafiği kuzey yarımkürede ne yapabiliriz? Elde edebiliriz. Ve dersimiz bu şekilde bitiyor. Bir dahaki derse kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.